Allah'ın birliği gibi ümmetin birliği, yani müminlerin tek bir vücut gibi hareket etmesi, tek bir duvarın tuğlaları gibi dayanışma içerisinde, ayeti kerimedir bu aynı zamanda, dayanışma içerisinde birbirlerini destekler mahiyette olması Allah'ın emridir. Birbirimizi destekleyeceğiz. Hayrımızla, hasenatımızla, zekatımızla, sadakamızla, ona gücümüz yetmiyorsa güzel sözümüzle, kavlun ma'ruf, güzel bir söz arkasından eziyet gelen sadakadan daha hayırlıdır diyor Allah Celle Celaluhu. Güzel bir sözle, dayanışmayla kardeşlik bağlarını güçlendirmenin çabası içerisinde olacağız. Olacağız ki yarın mahşer meydanında Rabbimiz eynel mutehabbune bi celali, nerede birbirlerini benim için sevmiş olanlar, hiçbir gölgenin bulunmadığı bugün de arşımın gölgesinde gölgelendireceğim onları diye çağırdığı, birbirini seven ve arşın gölgesine koşan kullarından olabilelim. Rabbim öyle olabilmeyi nasip eylesin.